Merhaba arkadaşlar, ben Patlamış Kadir. Bugün The Survival Games 2 haritasında oynayacağız. Yanında Eren var. Merhaba Eren'cim.
Merhaba.
Evet. Arkadaşlar şimdi oynuyoruz. Aha başladı. Hadi bakalım. Bugün yanımda Eren var arkadaşlar. Artık videolar düzenli olarak gelecek. Sınavlar bitti. Neredeyse. Bitmek üzere yani. O yüzden bir düzene girecek. Tabi Eren'in bilgisayarı da ekran kartı yüzünden giremiyorsun değil mi Eren?
Ya giriyorum da oyun açılmıyor işte, error veriyor.
Yani crash report veriyor.
Ekran kartı bayağı bir düşük.
Düşük yani, bir de eski
Aynen.
ekran kartlarından. O yüzden tamire gidecek. Neyse. Bu arada arkadaşlar server'ın ismini söyleyeyim. Server'ın ismi MCSG arkadaşlar. Cümle kurmakta zorlanıyorum. Bu ne lan? Allah Allah. Her neyse. Bir tane chest açamadık lan.
<laughs> Ne çıktı chest'ten?
Açamadım ki hiç. Bir şey çıksın.
Oha.
Evet. 20 kişiyiz. 4 kişi ölmüş arkadaşlar. Ha, Doğukan neden yok? Çünkü onun bilgisayarı tamirde. Ekran kartını falan yükseltiyor. RAM'ini, işlemcisini. Yani bilgisayarını yeniletiyor diyeyim arkadaşlar. O yüzden o özür dilerim arkadaşlar, video durmuş. Bugün kafayı yedi vallahi bilgisayar. Allah'ım ya, beni de deli etti. Neyse. Biz videoya dönelim arkadaşlar. Birleştiririm ben bunu Camtasia'da. Ha bu arada ilk chest'imi açtım. Olta çıktı.
İyi.
İlk chest güzel chest oldu. Devamında gelir inşallah. Eren sen ne yapıyorsun bakalım şimdi?
Valla iyi ben de. İşte öyle takılıyorum.
Tabletten giriyorsun değil mi yine?
Evet.
Aynen. Tamam. Ya Allah'ım. Bugün de chest kısırlığı var. Chest yok. Allah'ım nasıl bir map'tir ya. Ben söyleyeyim, bu map bana uğurlu gelmedi.
Bence de.
Çünkü ben şimdiye 5-6 tane açmıştım, hatta daha fazla. Şimdi daha bir tane açabildim. İkincisini arıyorum.
Hı.
Ya Allah'ım nerede ya? Ha, ha, ha.
Hı. Öyle bir yere koyuyorlar ki.
Bazı map'ler var mesela. Hemen çok koyuyorlar mesela. Değil mi?
Aynen öyle çok koyacaklar.
Mesela o map'lerden birine denk geldik biz de arkadaşlar. Ben deathmatch'e kalırsam yalnız böyle en önce beni öldürürler.
Aynen.
O kadar güçsüzüm ki 9 kişi kalmışız arkadaşlar.
Az önce 20 kişiydiniz.
Aynen bir 2-3 dakika önce 20 kişiydik.
Oha. Nereye düştü lan?
Adamlar güçlü olunca bazıları da hack oluyor bazıları. O yüzden makro basan bile var. Gerçi makro
La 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 dedik, bir baktık 9 adam ölmüş.
9 kalmış desem ona.
İşte kalmış. Ölmüş tamam.
Deathmatch'e son 25 dakika. Ya ben bu mağaraya sıkıştım kaldım ya. Ay. Sonunda çıktım mağaradan. Yarın PES 2015 günü arkadaşlar. Yarın PES 2015 gelecek.
Aynen.
O Eren de olur. Tabi olursa, girerse.
Aynen.
Kendi isteğiyle gelirse gelir. Yeni bir analik oluşturacağım arkadaşlar. Extreme indirdim. Extreme Vol 2. Şu an en güncel yama arkadaşlar. Onunla oynayacağız. Gerçekten çok zevkli ve çok eğlenceli. Çok iyi modlar kurdum. Yani modlar var. O da yarın gelecek işte arkadaşlar. Spoiler verdim ama olsun.
Derken daha chest bulamadım.
Hı, yine mi?
Böyle bir ses geldi ki şimdi arkadan. Videoda görsün. Tamam, videoda görsün.
Tamam.
Çok değişik bir ses geldi.
<laughs>
Aa, ikinci chestimden kılıç çıktı. Arkadaşlar yine video durdu. Çok özür dilerim. Tahta kılıç çıktı Eren.
Ha iyi.
Eren duymadıysanız ne kılıç dedi. Video bir anda kapandığı için.
Aynen. Abi niye kapanıyor?
Deli edecek beni ya.
Senin bilgisayar kafayı yedi.
Hayır yani hiçbir zaman böyle yapmazdı.
Bugün uğursuzluk var o zaman.
Neyse. Bence bu map uğursuzluk getirdi bana.
Yani.
Çünkü hiç böyle.
Ya bugün uğursuzluk getirmiş olabilir.
Yok ya, bugün kötü şeyler olmadı. Ama bence map yüzünden
Yani.
8 kişi kalmışız.
Hmm.
Aha, bir anda 6 kişi kaldık. 2 kişi birden öldü.
Oha.
Teşekkür ederim.
Yok lan. Oğlum ne ara öldüler lan?
Kanka bak, biri bir öldü. Hemen ardından biri daha öldü.
Yuh.
Yuh. Aa, 5 kişi.
Oo.
Beni yiyecekler lan.
Hem kaçacağım.
Oğlum.
Ya da bir yere saklan.
Aa, 4 kişi.
Aha gidiyor.
Arkadaşlar zevksiz bir video oldu. Farkındayım bunun ama yapacak bir şey yok. Çok özür ama çok ama çok özür dilerim.
Aynen.
Çünkü daha 2 tane chest açabildik.
<laughs>
Yani böyle bir şey var mı ya? Gel sen 5-6 yaşındaki çocuğu oynatsan daha çok chest bulurdu. Gerçekten bak. Ya da map'te bir sıkıntı var abi.
Yani. Mesela diğer mapler daha güzeldi.
Yani. Ay, burayı sarı lacivert yapmışlar.
İğrenç.
İki rengi de hiç sevmem. Hani sarı güzeldir. Laciverti sevmem.
Aynen.
Koyu renk olduğu için.
4 kişiyiz hala. Bir kişi daha öldürse bir dakika sonra deathmatch başlıyor. Bir kişi daha öldürse. Yani 3 kişi kalırsak.
Oo.
İnşallah bir ölmez de.
İçimden geçti yani. Vallahi ölecekler.
Aha 3 kişi kaldı. Vallahi 3 kişi kaldı ve 1 dakika.
Dedim hacım ben bak. İçimden geçti.
Oo. Ama çok komik ya. <laughs> Vallahi. Değil mi?
Yani Samsung Galaxy Tab 3.
8.
Çocuğun açılımı.
<laughs>
Çocuk popü oldu lan neredeyse.
Tabii onun kanalı var YouTube'da. Aa 2 kişi kaldık.
Aha! Kadir saldıracağım.
Aa. Abi bir de şansı alıyormuşum.
Alırsın lan belki, belli olmaz.
Bak abi bir de interneti gidiyormuş.
Allah
İçine dolsun bari interneti gidecek diye. <laughs>
Yok, bu sefer dolmuyor. Gitmez yani, dolmuyor.
Allahu Ekber. Adam elmas kılıç. Altın elması var. Full demir set. Daha ne diyeyim? Bir şeydi.
Hacım nanayı yedin.
Ben kaçıyorum. Aa, oha adam bir vurdu, kaç canım gitti lan. Öldüm. Şimdi evet öldüm. Bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.